Bu salisini müsaadenizle ben okuyacağım. Çünkü bunu her zaman okurdum böyle. Fakat okuyabilirsem biraz şey ama. Salisen, hiç mümkün müdür ki kendi kemalatını ve kudret ve rububiyetini izah etmek için bu kainatı bütün zerrat ve seyyarat ve ecza ve tabakatını halk edip kemal hikmetle her birisini bir vazifeyle belki çok vazifelerle mütemadiyen çalıştıran ve sermedi hassiz cilve esmasını göstermek için kafile kafile arkasında belki seyyar müteceddit dünya arkasında ve mahlukat tayfalarını bu misafirhane aleme ve hayat-ı dünyeviye meydan imtihanına gönderip alem misalde kurulan uhrevi sinemalar ve berzahi fotoğraflarla suretlerini ve amellerini ve vaziyetlerini alarak onları terhisten sonra başka taife ve kafile ve seyyar bir şey çekti. Çekti ne?
Fotoğraf çekti.
Kim çekti? Kim çekti onu be? Ne diyorsun ben ne çekiyorsun? O değil ne? Tanımadı adamlar. Risale-i Nur'u Sulandırmak istiyorlar. <coughs> Şuna bak ya. Alem berzahta kurulan, alem misalde kurulan uhrevi sinemalar ve berzahi fotoğraflarla suretlerini ve amellerini ve vaziyetlerini alarak onları terhisten sonra başka taife ve kafile ve seyyar ve seyyar bir nevi dünyaları o meydana vazifeler bir cilve-i esmasının bir halkı Hâlık-ı Zülcemal.
Salisen, hiç mümkün kudret bu kainatı bütün zevatıyla her birisini sermediği hadsiz kafise yar müteceddit mahlukat imtihanına gönderip Allah'a suretlerini ve başka taife ve yar vaziyet için gönderen Zülkemal bu karşı mukabele tanıttırıp varandığından ruhu ve olan insaniyat haşa ve kella ve tafsilatı ve yüce suyundan ona kıssa. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha. Fatiha de okuyacak ama elli dakika oldu değil mi? Ya bir saat yakın oldu yani. Biraz şeydir diler de öyle okuyalım. Yani dem vardığımı arkadaş kusura bakmasın. Sizin pratik ettiğiniz şeyi ben ayağımla depiyorum.
Bak ne okuyoruz burada? Alem berzahta, alem ahirette, sermedi temaşakâlarda oraya asacak. Burada resim alacak da, he bak böyle oturur, sıfır abi. Bu ne kadar cüz'i bir şey be. Bununla kalbinizi meşgul etmeyin arkadaşlar. Böyle şeylere iltifat etmeyin yani. Onlar düşmanlara hüccetini gösterilir. Bizi tatmin etmez. Bizi ancak tatmin eden Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. Cemal ilahinin tezahürüdür. Alem-i ahirete müteallik amellerimizdir. Böyle dünya bir şeydin, resmen şeydir. Çocuk oyuncakları ya. Nurcular bunu düşmemesi lazım arkadaşlar. Biz ne okuyoruz, adam ne yapıyor? Ondan kızdım yani, kusura bakma yani. Ne biçim insan böyle ya?
Menfaati için.
Ha?
Onun menfaati için söylüyorum.
Öyle onun menfaati için tabii.
Elhamdülillah.
İşte böyle bak kardeşler.